Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte yemek yedirme simülatörü oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Yemek yedirme simülatörü oynuyorum. O zaman çok güzeldi bu arada. Çok güzel bir oyun buldum. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu bebeğimiz bu biberonu istiyor da bu biberon mu? Bu biberon mu? Acaba bir kafasına vurabilir miyim? Aa, vurdum. Saçı dalgalanıyor. Niye ağlıyorsun sen? Tamam, sökün midesine. Level completed. Tamam, böyle böyle. Evet, böyle böyle şey bölümleri geçmeye çalışacağız. Evet, burada oha. Harbiden oha. Bu ağız ne? Kardeşim bu ağız ne? Hamburger istiyormuş. İlk önce ben bir tabağı sürükleyebilir miyim? İlk önce bir tabak girsin bu ağzına. Boğulma. Dikkat et. Nam nam nam. Ondan sonra bir ekmek ye alayım. Bak şöyle fırlatayım bence. Fırlatamadım ki. Neyse kibarca al. Doydun mu kardeşim? Doydum. Doydun mu? Hop hop. Bu ne? Ana! Ay! Tuttum lan. Tuttum lan. <laughs> Ne alaka? Bu ne? Neyse sürükle. Level completed alalım. Oğlum gelsene şuraya. Benim bozuldu. Evet, tekrardan başlıyoruz. Bunu koyduk, tabağa koyduk. Anam dağılmayın lan, dağılmayın. Tamam, üç ekmeği koyamıyorum ki. Bir sosis alayım. Sosis ye bir. Koçuma bir sosis ye. Yediremiyorum ki. Heh, yedi. Okey. Bunu da alayım. Bunu da koydum. Ne vereyim abime?
Ne vereyim abime?
Al bakayım. Bak uçma kardeşim, uçma. Ekmekçiyim, uçma. Heh, ondan sonra bir sosis, ondan sonra cheddarlar falan koyayım. Bak uçmayın ya. Level completed. Evet, bu balık. Evet, bu hayvan. Bak bu hayvan. <laughs> Bu hayvan.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Ee, balık istiyormuş. O zaman birinci balık. Hop. Kankacığım bir gider misin? Ne olur bir gider misin? İkinci balık şöyle gidiyor. Bak. Woohoo. Üçüncü balık. Level completed. Böyle böyle bölümleri geçmeye çalışacağız. Bu bu nasıl bir dil ya? Harbi bu nasıl bir dil ya? Helal olsun be kardeşim. Bu nasıl bir dil? Helal olsun, ye. Bak. Alamıyorum. Heh, ye kardeşim. Ye şey köpek kardeşim. Level completed. Okey. Bu ne?
Ya Sertaç yeter be kardeşim ya.
Tut. Tut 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 tut. Düşünsenize. Burnunuzdan su iç. Ama ben yaptıracağım. Çünkü ben oyun oynuyorum. Ben yönetiyorum çünkü.
Ne kadar komik.
Şimdi bu yumurta kardeşim ne istiyormuş? İlk önce bir tabak al sen. Bak tabağı al sen. Ondan sonra of. Bu ne uzunluk ya. Bu ne uzunluk. Bunu nasıl yiyorsun sen? Bak direkt ben şöyle sine atayım mı?
Ha, level complete. Evet. Oo, yine kardeşim. O zaman ben direkt ben de şunu bak tam gidiş yoluna şöyle yapabilir miyim ben sana? Zaten yapabilirim. Ben oynuyorum. Direkt ben bak tabağıyla birlikte. Dur, tabağı seçeyim mi? Tabağı seçemiyorum. Şöyle. Bak. Hop. Direkt ben şey boğaz yoluna. Ölme garantili. Level completed. Acaba ne oluyor lan? Şimdi böyle tuttum. He, bunu acaba ağzından çıkartabilir miyim? Iy, oğlum bokunu çıkarttım lan bunu. Ağzından tekrardan yeniden sokuyorum. Uhu, uhu. Ana, aa. Ne oldu lan? Oyun bozuldu. Hadi lan. Tamam hadi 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 kayma lan. Ne kadar zor, ne kadar zor bir bölüm ya. Şimdi acı biber yedirme şov. Bir tane ağzından verim. Bir tane bur... Lan çıkma dışarıya. Bir tane de burnundan verim mi? Hani burnunuzdan almışçasına. Lan hayır. Lan şapkayı yapıştı. Lan şapkayı yapıştı. Lan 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 lan. Yapacağım. Bir saniye. Hah yaptım. Oy. Neyse ben direkt ben de bunu ağzından geç. Tamam, bir tane daha mı burnundan istiyorsunuz? Geçirim. Geçirmeyin. Siz yeter ki isteyin. Level completed. Evet, yine yumurta kardeşim ve sanırım aynen yum... Ne oldu lan? Ha, aynen yumurta kıracağız. Sarısını yedirme bence. Çünkü sarı karbonhidrat yapıyor. Sarısını yeme. Bence. Aa, kabuğu da gidiyor. Lan boğulacağım. Ee, beyaz, beyaz, tamam beyaz. Beyaz gitti. Neyse bölümü geçmek için sarısını da ye. Ama siz sakın yemeyin. Evet, arka... Evet yeni bölüme geldik. Tam niye ben buradan küçük balık niye geçirmek zorunda değilim? Peki bunu tersten yapsam sayılır mı? Mesela bunu aldım. Tersten yapıyorum. Hadi lan geç. Oyun bug'ını buldum lan. Evet bir tarz tavşan kardeşimiz var. İlk önce bir koklasana. Ana bak yine aynı bug'ı yapayım mı? Çıkmıyor ki. Peynir çıkmıyor. Neyse yapmayayım. Direkt ben hop. Ve completed. Kurtun ağzından büyük anneyi çıkart. Vay canına. Tam çıkartalım. İstiyorsan çıkartırız. Hop. Bitti. Evet e, tavşan kardeşimiz var. Tavşana havuç geçireceğim. Bölüme bak. Çok güzel bir bölüm değil mi? Hop. Hop. Vıy, vıy, hop. Direkt bir tane geçirdim. Evet e, bu bölümde buna patates yedireceğim. Birinci patates hop. Bir şey diyeceğim. Bu adamın dili niye böyle?
Hay maşallah. Allah'a bak. Hay maşallah. Hepsini al bir saniye. Ben ilk önce şu muzu nasıl soyabilirim? Soyamıyorum muzu. Okey. Direkt ben ha. Ana soydum lan bir şeyde. Direkt ben şöyle dallamasına sokabilir miyim? Soktum lan harbi. Level completed. Evet. Ee, bu solucan kardeşimize direkt ben bak şöyle şöyle yapabilir miyim acaba? Ee, direkt ben şunun poposundan direkt ben yedirebilir miyim? Hani hacklenmiş gibi. Durum ne olmuyor. Neyse direkt ben biz lan gelsene şuraya. Gel. Az dur. Yavaş yeme. Okey. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel e, oradan ördeğin poposuna. Gel lan hadi. Gel lan hadi. Lan gelsene. Evet, bölümü tekrardan yapıyorum. İnşallah tekrardan olur. Şimdi bak. Geçtin. Hadi e, solucan. Ha, tam tam babasına gitti. Ana Mozart. Değil mi bu Mozart? Çünkü ben bu oyunu bunun için oynuyorum. Çünkü Mozart olduğu için ben oynuyorum. Çok güzel değil mi şablon? Şablon diyorum, tablo. Şimdi elmayı ye koçum. Bir tane daha vereyim mi? Vereyim direkt. Evet, e, bir anne sanırım rejimdeymiş çünkü bu yemek günü falan diyor. Yani yemek günü diyor. E, o zaman ilk önce bir donuttan başlayayım ben ya. Direkt ben hop mideye. Bak niye zıplıyorsun donut? Lan, lan geçsene. Ya bu niye geçmiyor? Bunun la geçsene. La geç. Ha? Bak yine çıktı ya. Yemek istemiyorsan yemek kardeşim de diyeceğim de level complete alamıyorum maalesef. Lan bak. Hani bu kadar mı zor geçmen? Lan geç. Evet bir e, buna ne deniyordu lan? Ben bunun ismini unuttum. Bir brokoli yedireceğiz bu arkadaşa. Direkt ben solucan gibi niye midem var? Ee, ben de şey I like brokoli diyor ya, hani ben brokoli severim. O zaman ben direkt ben mesela şuradan boşluk var ya, bug'ını bularak yapar mıyım acaba? Bak, me mesela ben getiriyorum. Lan, lan neyse yapmayayım. Oo. Oğlum e, brokoli niye uçuyor? Burada fizik yok mu?
Fizik kurallarına normalde aykırı değil mi bu e, brokoli uçması? Evet, bir robot kardeşimize bu ne? Su. Sanırım su. Ama kalbine biz he, aşık olmak istiyor. Ah be kardeşim. Ah be robot kardeşim. Canlandı. Şimdi bu e, ilk önce tencerenin kapağını bir yesen. Bak sen seversin. Ben ya da neyse boşver. Tüm patlaklar e, döküldü lan. Level completed. Evet, e, bir sincap arkadaşımıza şimdi bir e, but yediriyor, yediriyoruz. Bölüme bak ya. Ne kadar yaratıcı bir bölüm. Ne kadar yaratıcı bir bölüm. Lan geçsene. But. Level completed. Alıştım. Bölümdeyiz. Ee, bu adam dişinden nasıl ceviz kırabiliyorsun kardeşim? Al kır. Lan dur. Al kırdı. Helal. Bunu da kırar mısın benim için? Kır bunu da. Kır. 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 Helal olsun lan sana. Helal olsun lan sana. Level completed be. Ee, yeni bölüme geçtik. Bir bu gözü nasıl yedirebiliriz ki? Mesela bir büyük bir soru işareti bu. Göz yedirmece simülatör. Göz yedirme. Lan he bu niye anladım ben seni. Anladım. Anladım abicim. Geçer misin? Bak Allah için bir geçer misin? Bak Allah'ın adını verdim bir geç lan geç geç. Level completed. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu videoyu eğer yirmi like gelirse böyle tarzda bir videolar devam devam edecek. Böyle tarzda videolar gelmeye kanala devam edecek. Ee, hadi ben kaçar. Burada burada video çıktı. Burada da kanalım çıktı.